Sunucu Ece Erken'in sosyal medya hesabından soyadını ve 3 ay önce dünya evine girdiği avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile fotoğraflarını silmesi sonrası ikili hakkında boşanacaklar mı haberleri basına yansımıştı. Şafak Mahmutyazıcıoğlu ve Ece Erken arasında yaşananların perde arkası canlı yayında ortaya çıktı. Haziran 2021'de Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile nikah masasına oturan Ece Erken, mutlu haberi sosyal medya hesabından nazar boncuğu emojileriyle birlikte duyurmuştu. Herkese selam, biz evlendik. Mutluluğumuzu sizinle paylaşmak istedik. Başta ailemize, sonra dostlarımıza, sevenlere, yanımızda olan herkese teşekkür ederiz ifadelerini kullanmıştı. Bir süredir 41 yaşındaki iki çocuk babası avukat eşiyle görüntü vermemesi dikkatlerden kaçmayan sunucu, sosyal medyada yaptığı hamlelerle de kafaları karıştırmıştı. 43 yaşındaki güzel önce Instagram hesabından eşiyle yer aldığı fotoğrafları silmişti. Sonrasında ise Mahmutyazıcıoğlu soyadını profilinden kaldırmıştı. Ece Erken'in bu hareketi evlilik bitiyor mu sorusunu akıllara getirmişti. Oğlu Eymen'le tatile çıkan ünlü sunucu, Instagram'da yaptığı paylaşımla söz konusu dedikodulara yanıt vermişti. Eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla bir araya gelen Ece Erken, geçirdikleri eğlenceli anlardan kalp ve nazar boncuğu emojisiyle fotoğraf paylaşmış. Instagram profilindeki soyadı bölümüne de Mahmutyazıcıoğlu'nu eklemişti. Böylece her şey yolunda mesajını vermişti. Ece Erken, Beyaz TV'de Bircan Bali, Deniz Akkaya ve Seren Serengil'in sunumuyla ekranlara gelen Söylemezsem Olmaz programında eşiyle yaşadığı soruna ilişkin çarpıcı açıklamalar yaptı. Ev taşıyorum ve inanılmaz stresli bir şey. Şafak'ın arkadaşları yardımcı olacağını söyledi. Sürekli gecikme oldu. Benim mimarlarla ilgili travmam var. Yine öyle bir şey başıma geldi. Bu konuyla ilgili tartışma yaşadık. O sırada Şafak Ankara'daydı ve Instagram hesabını kapatmış. Beni engelledi zannettim. Soyadımı ve fotoğrafları arşive attım. Sonrasında barıştık ama bir daha yapmayacağım. Reklam yapıyormuşum. Magazin sayfalarına neler yazmışlar. Böyle bir şeyin reklamı olur mu? Neyin reklamını yapacağım? Hemen ayrılık haberine atladılar. Şafak dün eve geldi. Hiçbir şey yokmuş gibi birlikte Ankara'ya geldik. Akşam döneceğiz. Şafak artık dalga geçiyor. Ancak iyi dostu, düşmanı gördük.